Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birisi olan Şişecam'da son durum nedir? Biliyorsunuz Şişecam dostlar zirve seviyesinden %34 oranında geri çekilmeler yaşadı. Peki durum nedir? Buna baktığımızda Şişecam'da son dönemlerde toparlanma çabasında olduğunu gördüğümüz hisselerden birisi. Burada yapılan yorumlar her zaman hatırlatmakta fayda var. Sadece teknik analiz yorumudur dostlar. Al sat tut tavsiyesi değildir. Grafiğine baktığımızda toparlanma çabasında olduğunu görmek olumlu, ancak 42 TL desteğinin de kritik öneme sahip olduğunu, eğer 42 TL desteği çalışmaz ise satış derinliğinin artma ihtimalinin var olduğunu görebiliyoruz. Yükselişin önünde 45 TL direncinin önemli direnç seviyesi olarak bizi beklediğini görmek mümkün. Genel anlamda Şişecam'da son dönemlerde satışlara rağmen yine gelen alımlar olumlu olarak değerlendirilir. Ancak yükseliş senaryosu için mutlaka 45 direncinin üstünde hafta kapanışları gelmesine ihtiyacımız var. Şişecam'da şu anda durum bu şekildeydi. Sizler de varsa görüşleriniz yorumlarda yazın. Grafiğini merak ettiğiniz hisseleri de yorumlara yazabilirsiniz. Bu analizleri dostlarınızla paylaşarak onların da bilgilenmelerini sağlayabilirsiniz dostlar. Yeni analizler gelmeye devam edecek. Hepinize bol kazançlar.